Merhaba arkadaşlar, gelin size Xiaomi cep telefonları hakkında biraz bilgi vereyim. Şu anda görmüş olduğunuz model Xiaomi 11T Pro modeli. Direnç kaydı işleminin ne gibi bir hasara yol açtığını görmektesiniz. Burada koruyucu sac parçalarının üzeri kesilerek açılmış ve direnç kaydı işlemi yapılmış durumda. Bu telefonda bir problem vardı. Bu problem telefonun tam olarak şarj olmamasıyla alakalıydı. Telefon çalışıyordu fakat şarj olmuyordu. Bunlarda iki adet batarya konnektörü var. Bu konnektörlerden bir tanesinin çıkması bile telefonun şarj durumunun tam görünmemesine, eksik görünmesine sebep olabiliyor. Bakın burada anakart koruma kapağının bir adet pini var. Direnç kaydı esnasında bu pini düzgün takmadıkları için en ufak bir darbede bu kapak tam olarak baskı yapmadığından dolayı batarya konnektörleri yerlerinden çıkabilmekteler. Eğer ki elinizden geliyorsa yerinden çıkmış olan bu batarya konnektörlerini yerine takarak cep telefonunuzla alakalı problemi giderebilirsiniz. Burada cep telefonu tamir eden ustalardan da bir ricam olacak. Şu vidaların üzerindeki etiketleri lütfen tamamen sökün. Burada saçma sapan bir şekilde üzeri oyulmuş etiketler görmek şahsen beni rahatsız ediyor. Bunun teknik olarak bir sakıncası yok elbette. Fakat yaptığınız işe bir saygınız olsun. Bir ürünü her ne kadar tamir etmiş olursanız olun, orijinaline sadık bir şekilde kalmak ve mümkün olduğu kadar onun orijinal olduğunun düşünülmesi sizin saygınlığınızı ve yaptığınız işin saygınlığını arttırır. Doğru olan şey kimse görmüyorken bile en iyisini yapabilmektir. En güzel şekilde işçilik yapabilmek ve mümkün olduğu kadar kusursuz bir iş ortaya koyabilmektir. Siz bunun farkında olun ya da olmayın, tamir etmiş olduğunuz ürünlerin birileri için çok kıymetli olduğunu unutmamalısınız. Bu videom size bir fayda sağladıysa videoya bir beğeni bırakmayı ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Çünkü ben size doğru bilgi yayabilmiş olmaktan beslenen birisiyim ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız sizler de beni desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Hepimiz elimizden gelenin en iyisini yaparsak daha iyi bir dünyaya kavuşabiliriz. Allah'a emanet olun diyorum.